Türkiye Okçuluk Federasyonu'nun iki bin yirmi üç geçici faaliyet programında yer alan iki bin yirmi üç Salon Federasyon Kupası yarışması Samsun'da yapılacak. Samsun'da İlk Adım Okçuluk Salonu'nda on bir Ocak tarihinde başlayacak müsabakalar on üç Ocak Cuma günü final karşılaşmaları ile son bulacak. Samsun Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü iki bin yirmi üç Salon Federasyonu Kupası yarışmasının Türkiye'nin sayılı okçuluk tesislerinden olan İlk Adım Okçuluk Salonu'nda yapılacak olmasından dolayı mutlu ve gururlu olduklarını belirterek müsabakalara katılan tüm sporculara başarılar dileyip on üç Ocak'a kadar sürecek yarışmalara tüm şehri davet etti.